AK Parti on sekiz yıldır bu ülkede iktidar. AK Parti iktidara gelirken neyi hayal etti biliyor musunuz? Eğitimsiz insan modeli üzerine bir ülke hayal etti. Bu ülkede bir enerji bakanı eğitim seviyesi arttıkça oylarımız düşüyor dedi mi?
Eğitim seviyesinin arttıkça AK Parti'nin hitap ettiği alanın daha da daraldığını görüyoruz. Anketler de bize bunu söylüyor.
Dedi. Bu ülkede bir YÖK başkan yardımcısı mümkünse hiç okumamış insanların ferasetine güveniyoruz dedi mi?
Bizde de şimdi evet okuma oranı arttıkça e, beni afakanlar basıyor.
<laughs> Hocam çok ilginç.
Yani ben açıkçası korkuyorum. Ben her zaman cahil halkın firasetine güveniyorum.
Hocam şimdi bunu bir e, siz profesör olarak söylüyorsunuz. Yani e, okumuşlardan korkuyorum derken e,
Evet. Korkuyorum, evet.
Dedi. Sizin en büyük probleminiz daha önce bu gerçeklerle yüzleşmemiş olmanızdır.
Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet, henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır. Eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da milleti esaret ve sefalete terk eder. Gençliği yetiştiriniz. Onlara ilim ve irfanın müspet fikirlerini veriniz. İstikbalin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Hür fikirler tatbik mevkiine konduğu vakit Türk milleti yükselecektir. Unutmayınız ki Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir. Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.